Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine değişik güzel bir katlanır bisikletimiz var. Decathlon'un üretmiş olduğu Btwin Tilt dokuz yüz kırk modeli. Bildiğim kadarıyla e, bu bisiklet Decathlon'un bu seride üretmiş olduğu son bisiklet. Yani bu şekilde üretilen son model diye biliyorum arkadaşlar. Ve bence en başarılıları olmuş diye düşünmekteyim. Hemen neden olduğuna hızlıca değinelim. Evet, şimdi bakalım standart özelliklerine. Birincisi Shimano Nexus marka yedili, gördüğünüz gibi çevirmeli bir vites kolumuz var. Alüminyum fren kollarımız var. Diğerlerinden farklı olarak bundaki gidon Y şeklinde, yani düz değil. Bu da bence güzel olmuş, yakışmış. Evet, biraz daha aşağılara indiğimde bakın şurada bir parçamız var. Bu parça arkadaşlar bisiklet katlandığında gidonun sabit kalması için şu parçayla birleşiyor. Şimdi bu bisikleti diğerlerinden, yani dokuz yüz kırkı yedi yüz kırk ya da Tilt dokuzdan ayıran en belirgin arkadaşlar özellik hafif olması. Neden diyecek olursanız bakın burada maşa, yani şu görmüş olduğumuz çatal alüminyum, diğerlerinde çelikti. Yani kısacası bu bisiklette Decathlon birazcık daha kafayı kullanmış. Belli ürünlerle, e, değişik materyaller kullanarak bisikletini hafifletmiş. Örnek veriyorum mesela diğerindeki bu e, şu çamurluklar dahi mesela çok ağırdı, hani hatırlarsınız. Burada mesela fiber çamurluklara geçilmiş. Bence gayet yeterli ve başarılı arkadaşlar olmuş. Bu sayede bisiklet hafiflemiş. E, ve bu arada hani sağlamlık ve kaliteden de ödün vermemiş. Yani gördüğünüz gibi mesela burada Shimano'nun ön ve arka ışığı e, güç üreten bir dinamosu var. Bakın ön ışığım şurada. Arka ışığım ise burada. Bunlar otomatik yanıyor. Altında düğmesi var. Yanmasını istemiyorsanız kapatabiliyorsunuz. Kadrosu, kadro rengi gerçekten hoşuma gitti. Boya kalitesi vesairesi gayet başarılı. Bisikleti katlamak istediğimde bakın şurada pop-up teknolojim var. Koltuğun altında. Oradan katlayabiliyorum. Bu seferki mesela koltuk da yine aynı şekilde hafiflemiş ve gayet kaliteli bir koltuk. Selle Royal marka. Deri gayet yeterli ve başarılı güzel bir koltuk arkadaşlar olmuş. Gördüğünüz gibi sele borumuz her zamanki gibi gayet kalın ve alüminyum. Şurada bakın bir aparatım var. Buradan seleyi yukarı aşağı yapabiliyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle açıyorum. Evet, bir elle çekim yapıp bir elle açmaya çalıştığımız için biraz tabii zor oluyor. Gördüğünüz gibi açtım. Selemi daha aşağı vesaire indirebildim. Sonra da tekrar kapatabiliyorum bu parçayı. Evet, gördüğünüz gibi bu bisikletimizde de zincir yok, kayış var arkadaşlar. Bu da elimizin kolumuzun yağ olmaması demek. Daha uzun ömürlü, daha kaliteli bir sürüş imkanı sunuyor bizlere. Arka tarafta gördüğünüz gibi yine yedili Shimano Nexus marka göbekten vites kutumuz var. Çift katmanlı jantlarımız var. Yine arka tarafta şu ışığı zaten söylemiştim. İşte fiber güzel bir çamurluğumuz var. Bisikletin orijinalinde arkadaşlar, yani fabrika çıkışında bagaj yok. İstenirse daha sonra takılabilmekte. Onun için de hem şuraya bakın hem de şuraya gerekli delikler bırakılmış. İsteyen taksın diye.
Evet arkadaşlar, ben bisikleti beğendim. Dilerseniz bir de katlı vaziyetini görelim. Hemen katlayalım şöyle bisikletimizi. Bakın bu demin yapamadığımız parça şu yani hani. Bu bile gayet böyle tarz, güzel böyle bir şeye bakın yapılmış, böyle kocaman bir kol gibi sanki, değil mi? Ama dediğim gibi tamamı alüminyum materyal olduğu için şu bile alüminyum yani, size öyle söyleyeyim. O yüzden e, hem sağlam hem de hafif olmuş bisiklet. Şimdi burayı açtıktan sonra tekerleğimi şöyle yan çeviriyorum ki şu parça şu parçaya gelsin diye arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bakın şurada da şimdilik şu şöyle dursun. Bakın şurada parmağımı takıyorum. Kırmızı bir yer var. Gördünüz mü bilmiyorum. Bunu çekiyorum. Sonra bunu yukarı doğru bastırıyorum. Akabinde şu şekilde bisikletim katlanıyor. Ve en güzel tarafı da arkadaşlar şu çıt sesini duyduktan sonra bakın mıknatısa vesaire ihtiyaç yok. Neden diyecek olursanız şöyle bakın size göstereyim. Bisiklet o katlama mekanizması terse doğru da açmasına izin vermiyor bisikletin. Yani bakın şu an zorluyorum mesela. Açılmıyor. İşte bu da o klasik sorular vardı ya, hani işte böyle şöyle tutsam sürülür mü vesaire sorularının cevabı arkadaşlar oluyor. Gördüğünüz gibi bisiklet sürülebiliyor. Şunları istersek kapatabiliyoruz pedalları yine. Gördüğünüz üzere. Evet. Olay bu arkadaşlar. Hemen katlı vaziyette ne kadar yer kapladığını görün diye şöyle bırakıyorum yere. Şunu hatta birazcık daha istiyorsak arkadaşlar aşağı indirebilmekteyiz. Şöyle falan da yapabiliyoruz. Evet, şimdi hemen tekrar geri açalım bisikleti. Peki açılsın istiyorsak ne yapıyoruz? Yine elimizi şuraya takıyoruz. Şu kırmızı mandalı kaldırıp bunu çekiyoruz. Ve bisiklet açılıyor arkadaşlar. Evet, şurada da bakın bızlık bir tane ayağımız var. Hoşuma gitti benim bu da. Şöyle açtım. Bisikletim ayakta durdu. Evet, bisikletle ilgili benim aktaracaklarım bunlar. Koleksiyonumuzda yerini alacak gayet başarılı güzel bir model oldu arkadaşlar. Bulduğunuzda affetmeyin, kaçırmayın diyeceğim modellerden bir tanesi. Görüşmek dileğiyle, iyi seyirler.